İlk açıldığında otomatikmen bütün metallere düşer arkadaşlar. Bütün metaller demek ayrım yok. Metal tespiti yapıyoruz. Kaya, beton, duvar, toprak hiç fark etmez. Artı tuşundan bakın burada ayrım yazar. Herhangi bir metal tespiti yaptığımızda basıyorsunuz ayrım modu. Burada da ayrımları göreceğiz. Metal analizi yapacağız burada. Tabii şunu da belirtelim. Metal ayrım özelliği yüzde yetmiş oranındadır. Bunu özellikle ifade ediyoruz. Zaman zaman hatalar oluşabiliyor. Bunları testlerde zaten gösteriyoruz. Ancak post ödemeli alan müşterilerimiz bunu aldıklarında dikkat etmeleri gerekiyor. Şimdi biz burada uygulamaya başlayalım. İlk yapacağımız uygulama arkadaşlar şu küçük altın yüzük ve gümüş yüzük üzerinde uygulamalar yapacağız. Şöyle kamerayı da biraz yaklaştıralım. Bakın şuradan hem bir sesli bir şekilde, istersen biraz uzaktan al. Bakın. Şu yüzüğü arkadaşlar biriniz verir misiniz bana size zahmet? Bakın görüyor musunuz? Küçük parçaları şu mermer bloğun arkasında da olsa şu yüzüğü çok rahat kaya içinde de olsa bulabiliyorsunuz. Ver bana. Şu da bileziğimiz. Bunu tabi parça biraz büyüdüğü için biraz daha arka taraftan çok net görebiliyorsunuz. Ekranını istersen göster arkadaşlar, daha iyi görsünler. Ve hızlı bir arama özelliği vardır. Arada bir bazen bakın arazide ararken Enter tuşuna basmanıza fayda var. Yani öyle birkaç dakika aradığınız zaman Enter tuşuna basmanıza fayda var. Şu görmüş olduğunuzda bir nal parçası. Yine bunu da aynı şekilde gösterelim. Hani az önce ifade etmiştik. Dedik ki metallerde sağ taraf boşluk, madenli ya da bir mezar vardır. Mezar çökmüştür. Hani burada nasıl tespitler yapacak? Burada da bakın şu madende bir kayamız var. Böyle bir alana geldiğinizde bu kez cihazımız ekranı gösteriyorsun değil mi? Bakın sol tarafa doğru yatar. Bunları tabii test edebiliyorsunuz. Derinlik hesaplamaları tamamı var. Bunları da ayrıyetten hepsini tek tek göreceksiniz zaten. Şimdi bütün metallerdeyiz. Hemen şöyle bir ayrım moduna geçelim. Önce küçük parçadan. Bakın şu anda artı tuşumuzdan ayrıma geçtik. Ayrım modu. Bir de enterlayalım. Bakın şimdi küçük altın yüzüğü göstereceğiz. Görüyorsunuz. Gümüş yüzüğümüz. Buna da değerli olarak göreceksiniz yeşil renkte. Ve ses tonları değişecektir arkadaşlar. Değersiz türü metallerde bakın bu ses tonunda bu renkte göreceksiniz. Şurada bir tek pensemiz vardı bizim eski, onu da gösterelim.
Bakın. Şurada görmüş olduğunuz nal parçası. Bunu da gösterelim. Bakın. Şimdi burada bunu niye gösteriyoruz? Nal türü ya da çürümüş dediğimiz çelik türü, kalveniz dediğimiz yeni yapı tür bazılarında çok çürüdüğü zaman hata oluşma ihtimali olabiliyor. O yüzden yüzde otuz hata yapma ihtimali diye özellikle belirtiyoruz. Bakın, değersizden değerliye doğru geçecektir arkadaşlar. Bazen tabii direkt de değersiz verebiliyor. Bakın. Şimdi şuradan bir daha enterlayalım. Bu tür demir türlerinde ise çok net yüzde yüz olarak ayrımını göreceksiniz. Şimdi büyük parçaları gösterelim bir de. Şunun içerisinde bazı materyal yapılar var. Şöyle bir gösterelim. Bunun içerisinde kaplama türü yapılar var. Şu çömleğimizin içerisinde. Şu şekilde bir çömleği yeni gömdüğünüz zaman genelde altmış santimle bir metre arasında, çok kaldığı zaman da toprakta bir buçuk metreye kadar, bir seksene kadar görebiliyorsunuz. Yani rahat bulabilme özelliğiniz mevcut. Şuradan tekrar bütün metallere dönelim. Bütün metallere geldik. Şimdi de büyük parçayı cihaz nereden çekiyor onu gösterelim. Bakın cihazımız şu şekilde büyük bir parçayı şöyle kameraya bir gösteriver. Bakın yaklaşık bir seksen iki iki yirmi civarında çok net bir şekilde bu şekilde büyük olan bir parçayı bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Cihazımız küçük parçaları, az önce gösterdiğimiz küçük parçaları genelde yirmi santimle altmış santim arası, büyüklerini ise bir buçukla iki buçuk metreye kadar kesin ve net bulabilmektedir. Daha da büyükse üç ya da dörde kadar çıkabilme ihtimali vardır.